Evet arkadaşlar, bu bölümde artık iyonik bağlara ve kovalent bağlara başlayacağız. Son bir tane sorumuz kalmış. Onu da hemen yapalım. X'in e, zamana karşı ve Y'nin zamana karşı elektron sayılarını göstermiş. Şimdi X'in elektron sayısına bakalım. Elektron sayısı başlangıçta on dokuzmuş, yani nötrken. Nötrken elektronu on dokuz ise o zaman protonu da on dokuz olur. E, elektronun on sekiz olması için bir tane elektron vermiş olması lazım. Y'ninkine bakarsak Y'nin başlangıçta elektronu onmuş. Yani nötrken proton da demek ki onmuş. Elektron sayısı pardon on değil. Kaçmış? sekizmiş. Şunu silelim. Elektron sayısı başlangıçta sekiz, protonu sekiz. Daha sonra elektron sayısı ona çıkmış. Demek ki iki tane elektron ne yapmış? Almış. Buna göre hangileri doğrudur diyor. X metaldir demiş. on dokuza yörünge yaparsak bir A grubu, sekize yörünge yaparsak kaç A grubu? altı A grubu. Biri metal, biri ametal ifadesi doğru. X, Y iki bileşiğini yapar diyor. Çaprazlama yaparsak formülümüz X iki Y olur. Dolayısıyla ikinci önermem yanlış. X ve Y arasında kimyasal bağ kurulur diyor. Tabii ki biri metal, biri ametal olduğu için o kurulan kimyasal bağın adına ne diyoruz arkadaşlar? İyonik bağ diyoruz. Kimyasal bir bağdır ve her ikisi de bileşik yaparken oktede tamamlar diyor. Bileşik yaparken bir tane verir on sekiz, iki, sekiz, sekiz. Soy gaz düzeni direkt oktettir. Bileşik yaparken eksi iki alır. Ona yörünge yaparsak iki, sekiz soy gaz düzeni oktettir. Dolayısıyla her ikisi de kendini kaça tamamlamış oldu? Oktede tamamlamış oldu. Hemen altında, hemen altında artık hemen arkasında şurada e, farklı koşullar, farklı tuzlar vermiş. Mesela biri magnezyum oksit, biri magnezyum klorür. E, bu sefer tuzda katyonlarım aynı. E, nasıl yapacağım sağlamlık? Çap kıyaslayacağım sağlamlıkta. E, çap kıyaslayacağım ama metaller birbirinin aynısı. Ha, bu biraz ayrıntı ama olur böyle bir şey çıkarsa e, iyi, anyonların yüküne bakıyorsunuz gençler. Anyonlarda yükü mutlak değerce, yükü mutlak değerce büyük olan daha sağlam olmuş oluyor. Yükü mutlak değerce büyük olan. Oksijenin yükü eksi iki, klorun yüküne eksi bir. Mutlak değerce dediği zaman ikiye bir gibi düşün. O yüzden bunun mutlak değeri bunun mutlak değerinden daha büyük olursa magnezyum oksitin sağlamlığı magnezyum klorürden daha büyük. Sağlamlık ne kadar fazlaysa erime kaynama noktası o kadar yüksek. Bu biraz ayrıntı ama karşınıza çıkarsa bu şekilde düşünüyorsunuz. E, hangisinin daha sağlam diye soruyorsa ve katyonlar aynıysa yükü büyük olan mutlak değerce daha sağlam diyorsunuz. Hemen altında, hemen altında sodyum klorür, magnezyum oksit. Şimdi tuzlar birbirinden farklı. Anyon farklı, katyon farklı. Hiç önemli değil. Artık katyonum farklıysa direkt metalin çapına bakıyoruz. Metalin çapı hangisinde daha küçükse o daha sağlam oluyor. Ee, farklı tuzlarda farklı Tuzlarda metaller farklı ise metaller farklı ise farklı ise direkt direkt çapa bak. Neyin çapına bakıyoruz gençler? Direkt metalin çapına bakıyoruz. Şimdi mag, sod, nerede o? Ha, sodyum klorürün mü çapı daha küçük, magnezyum klorürün mü? Sodyum nerede? bir A grubunda. Magnezyum nerede? Onun yanında. Soldan sağa doğru yarıçapım ne olur? Azalır. O zaman bunun çapı, magnezyumun çapı daha küçük olur. Dolayısıyla magnezyum oksit daha sağlam olur sodyum klorürden. Genelde bize böyle sorabilir farklı tuzlar. Ne kadar sağlamsa erime kaynama noktası da o kadar büyük olacaktır. İyonik karakter soruyorsa elektronegatiflik farkına bakacağız. Şimdi sodyum nerede? Sodyum bir A grubunda. Şuraya yapayım. Siz de öyle yaparsınız. Sodyum bir A grubunda. Magnezyum nerede? iki A grubunda. Ee, oksijen nerede? altı A grubunda. Öyle değil mi? Oksijen şurada altı A'da. Klor nerede? O da klor da yedi A grubunda. İyonik karakter diyorsa hangisinin iyonik karakteri daha fazla? Elektronegatiflik soldan sağa artar, yukarıdan aşağı azalır. En büyük bu. Soldan sağa artar, yukarıdan aşağı azalırsa en küçük bu. O zaman sodyum oksitle iyonik karakteri daha fazla olur. Elektronegatiflik soldan sağa arttı. Bu en büyük oldu. En büyük. Yukarıdan aşağı azaldı ama bunlar aynı periyottalar zaten. Bu da en ne oldu? En küçük oldu. O zaman sodyum oksitin e, iyonik karakteri, pardon, e, sodyum oksit demiyoruz burada çünkü sodyum klorüre magnezyum oksit demiş. Evet, sodyum klorüre magnezyum oksit hangisinin iyonik karakteri daha fazla? Sodyum klorürün mü yoksa magnezyum oksitin mi? Elektronegatiflik soldan sağa artar, yukarıdan aşağı azalır. O zaman e, soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı azalır diyorsa, ih. Soruyu tekrar sildim arkadaşlar. Tekrar baştan yazacağım. Son kısmı karıştı çünkü. Ee, sağlamlığı tekrar söylüyorum. Sodyum klorürle magnezyum oksit. Sodyum bir A grubu. Sodyumun bir A grubu, magnezyumun iki A grubu, oksijenim altı A grubu, klor da onun altında nerede? yedi A grubunda. Sağlamlık diyorsa neye bakıyoruz? Çapa bakıyoruz. Metalin çapına bakıyoruz. Soldan sağa doğru yarıçapımız ne olur? Azalır. Ee, soldan sağa doğru yarıçap azalırsa o bileşim daha sağlam bileşik olmuş olur. Dolayısıyla magnezyum oksit Sodyum klorürden daha sağlam. Ne kadar sağlamsa erime kaynama noktası o kadar yüksek. İyonik karakter dediği zaman magnezyum oksitte mi iyonik karakter fazla? Hah, az önce yanlış çizdim. Sodyum oksit, magnezyum klorür diye çizdim. Magnezyum oksite sodyum klorür. Hangisinin iyonik karakteri daha fazla? Elektronegatiflik farkı en büyük olan. Elektronegatiflik farkı en büyük olan da şu işaretlediğim. Klorun elektronegatifliği daha az ama sodyumun elektronegatifliği çok daha fazla. Ve metali baza alırsa, şey, sodyumun elektronegatifliği az, klorun elektronegatifliği daha fazla. Dolayısıyla bunu baza alırsak aradaki fark sodyum klorür büyüktür magnezyum oksit diyoruz. Magnezyum oksitte mi iyonik karakter çok, sodyum klorürde mi daha çok? Sodyumda klorürdeki iyonik karakter yani polarlık özelliği daha fazla olacak arkadaşlar. Ee, sağlamlık diyorsa da çapa bakıyoruz. Çapı küçük olan daha sağlam diyoruz. Hemen altında, burada da şunu sileyim. Altında lityum, sodyum, potasyum üçünü de bir A grubu olarak vermiş. E, florla oluşturdukları bağın polarlık sıralamasını soruyor. Polarlık sıralaması dediği zaman iyonik karakter demekti. İyonik karakteri ne kadar yüksekse polarlığı o kadar büyüktü. Polarlığın açılımı iyonik karakter demekti. Şimdi e, bunlar bir A grubunda, flor nerede? yedi A grubunda. İyonik karakter lityum florürde mi? Sodyum florürde mi? Potasyum florürde mi daha fazla? İyonik karakterin potasyum florürde daha fazla. O zaman polarlık sırası potasyum florür büyüktür, sodyum florür büyüktür, lityum florür diyoruz. Kaynama noktası diyorsa neye bakacağım? Kaynama noktası diyorsa sağlamlığa bakacağım. Sağlamlık için neye bakacağım? Metalin çapına bakacağım. Yukarıdan aşağı doğru yarıçapım ne olur? Yukarıdan aşağı doğru yarıçapım artar. Çapı en küçük olan lityum florür olur. O zaman sağla, şey, kaynama noktası en büyük olan lityum florür, daha sonra sodyum florür, daha sonra da potasyum florür olur. Dikkatinizi bir şey çektim ama bilmiyorum ama genelde birbirleriyle ters orantılı çıkıyorlar ama genelde her zaman olmayabilir. Tekrar söylüyorum, kaynama noktası diyorsa sağlamlık, sağlamlık için çapa bakılır. Polarlık diyorsa iyonik karakter, iyonik karakter ve polarlık için elektronegatifliğe bakılır. Bunu aynen o şekilde not alın ya da arka sayfanızda var zaten. Şimdi alttaki soruda arkadaşlar ee, iki tane bileşik vermiş. Periyodik cetvelde gördüğümüz çaplardan vermiş bize. Bu çaplara bakaraktan biz hangisinin çapı daha küçük, hangisinin çapı daha büyük diye yapabiliyorduk. Şimdi yalnız bunda şuna dikkat edin.
E, aralarındaki mesafelerden çap çıkarmaya çalışacağız. Birinci bileşiğim magnezyum florür, ikinci bileşiğim magnezyum klorür. Hangileri doğrudur demiş. Klorun çapına yüz doksan vermiş. Şimdi arkadaşlar ikisinde de ortak olan iyonun magnezyum. Ben magnezyumun çapını bulursam oradan klorun çapını bulabilirim. Şuradan florun çapına yüz kırk diyor. O zaman şu, şu kalem beni sinir etti ya. Dikkatimi dağıtıyor sürekli. Florun çapına yüz kırk diyor. Florun olduğu yere buna eşitmiş gibi düşünün arkadaşlar. Hani şu dıştaki olan WanDerWaals, içteki olan kovalent diyorduk ya. Burada eşitmiş gibi düşünün. yüz kırk. E şunun tamamı buraya yüz, yüz kırk dersek tamamı kaç oluyor bunun? Kalem yazmıyor yahu. Sinir etti beni. yüz kırk. yüz kırktan iki yüz onu çıkartırsak şuradan magnezyumun çapını bulabiliriz değil mi? yüz kırk, iki yüz ondan yüz kırkı çıkartırsam kaç kalır? yetmiş kalır. O zaman magnezyumun olduğu yere şuraya yetmiş yazıyorum. E, tamamı kaç zaten? iki yüz altmış. iki yüz altmıştan yetmişi çıkartırsak klorun yarıçapını buluruz. iki yüz altmıştan yetmiş çıkarsa kaç olur? yüz doksan. O zaman birinci önermem doğru oldu. Burada direkt eşitliyorsun. İkisinde de magnezyum kullanıldı. Magnezyumun çapını buluyorsun. Birinci bileşimde magnezyum çekirdeği ile flor çekirdeği arasındaki uzaklığım iki yüz on. Floru yüz kırk vermiş. iki yüz ondan yüz kırkı çıkarttım, magnezyum buldum. Öteki tarafta magnezyuma yerine yazıyorum yetmiş. Aralarındaki uzaklığı iki yüz altmış vermiş. yetmişi çıkarıyorum, kloru buluyorum. Magnezyum florür mü daha sağlam? Magnezyum klorür mü daha sağlam? Hangisi sağlam diyorsa neye bakıyorduk arkadaşlar sağlamlıkta? Çapa bakıyorduk. Magnezyum burada, flor burada, klor burada. Elektrone çap için neye bakacağım magnezyum ve e, klorda? Magnezyum florür daha sağlam demiş. Çapa bakacağım. Çap küçük olan da daha sağlam. Çapa bakacağım ama burada tek bir metal kullanılmış. O yüzden bana verildiği şuradaki mesafeye bakıyorum. Magnezyum florün mesafesi yani çapı bileşiğin iki yüz on. Bunun çapı ne kadar? iki yüz altmış. iki yüz on iki yüz altmıştan daha küçük. O zaman çekirdekler arasındaki uzaklık daha küçükse buna ne demem lazım? Daha sağlam demem lazım. İkinci önermem de doğru oldu. Normalde hatırlarsanız iyon metallerin farklıysa hangisinin çapı diye bakıyorduk ama burada ikisi de metallerim aynı. E, yükleri florla klorun yükleri de aynı. O yüzden periyodik cetveli düşünmeden burada bana verdiği çapa bakaraktan kıyaslayabilirim. Biri iki yüz on, biri iki yüz altmış. iki yüz on daha küçükse daha sağlam diyebilirim. İyonik karakterde magnezyum florürün mü, magnezyum klorürün mü? Magnezyum florürde mi iyonik karakter daha fazla, magnezyum klorürde mi? Bunun elektronegatifliği çok büyük olduğu için bunun az diyoruz. O zaman bunun iyonik karakteri daha yüksek diyoruz. İyonik karakter magnezyum florürde daha yüksek.
Magnezyumla flor arasında elektrostatik bir çekimi daha fazladır diyor. Şimdi elektrostatik çekim ifadesini yeni göreceğiz. Ne demek elektrostatik çekim? İyonik bağlı bileşiklerin bir özelliği. İyonik bağlı bileşiklerde, iyonik bağlı bileşiklerde gözlenen bir özellik. Elektrostatik çekiminin fazla olması demek, iyonik karakterinin daha fazla olması demek. Onu da yazın. Elektrostatik çekim ne kadar fazlaysa demek ki birbirlerini çok fazla çekiyorlarsa çok iyi iyonik bileşik. İyonik karakteri daha yüksek demek. E, az önce zaten biz magnezyum florun iyonik karakterine daha yüksek demiştik. O zaman elektrostatik çekimi de daha fazla olur. Şu üç ile dört aslında birbiriyle aynı şey. Sadece yeni bir adını öğrendiniz. Elektrostatik çekim, unutmayın, iyonik karakter demek. Hemen altında iki tane, eyvah eyvah, farklı yerlere gidiyor. Alttaki soruda kalsiyum oksite kalsiyum klorür vermiş. Kalsiyum oksitte bak çap belli iki yüz otuz dokuz. Kalsiyum klorürde de çap belli iki yüz seksen. Hangisinin çapı daha küçük? Ee, kalsiyum oksitin çapı daha küçük. Çapı daha küçük olan daha sağlam diyoruz. O zaman bağ sağlamlığına bakarsak kalsiyum oksitin sağlamlığı kalsiyum klorürden daha büyük. Erime kaynama noktası diyorsa sağlamlığın aynısıydı zaten. O yüzden kalsiyum oksitin erime kaynama noktası kalsiyum klorürden daha büyük olacak. İyonik karakter diyorsa neye bakacağım iyonik karakterde? Kalsiyumum aynı. Aynı element, tek bir elementim var. Oksijenim nerede? altı A grubunda. Klorum nerede? O da yedi A grubunda. Kalsiyum oksitte mi iyonik karakter daha fazla? Kalsiyum klorürde mi iyonik karakter daha fazla? Kalsiyum klorürde iyonik karakter daha fazla. Büyüktür. Kalsiyum oksit diyoruz. Aradaki mesafe daha büyük gibi düşün. Hangisi elektron alışverişi sonucu oluşmuştur? Elektron alışverişi demek ne sonucu oluşan demek arkadaşlar? Ne bağlı demek? İyonik bağlı demek. İyonik bağlı hangisidir? Cevabım direkt Edirne. Çünkü metalle ne arasında gerçekleşir? Ametal arasında gerçekleşir. Ee, şimdi bu iyonik karakterler, bağ sağlamlılığı hep çocukların takıldığı şeylerden bir tanesi. Tekrar hatırlatıyorum. Çok detay düşünmenize gerek yok. Size çok detay sormayacaktır zaten. Bağ sağlamlılığı dediği zaman e, çapa bakıyorsunuz. Çapı küçük olan her zaman daha sağlam oluyor biliyorsunuz. Bağ sağlamlılığı dediği zaman çapa bakıyorsunuz. Çapı küçük olan daha sağlam. Şöyle sorabilir mesela bana şu örnekteki gibi. E, lityum, sodyum, potasyumundaki gibi sorabilir. Veya Veya arkadaşlar şu şekilde sorarsa ki daha çok geçen sene iki bin on dokuzda e, gelen sorulardan bir tanesi buna benziyordu. Hem kovalent karakterlik hem iyonik karakterlik sormuştu. E, sağlamlık diyorsa neye bakıyorum? Çapa bakıyorum. Tekrar söylüyorum, yukarıdan aşağı doğru yarıçapım ne olur?
Artar. Lityumun çapı daha küçük. O zaman lityum florür daha sağlam. Ne kadar sağlamsa kaynama noktası o kadar büyük. Ee, iyonik karakter veya polarlık soruyorsa elektronegatiflik genelde hep aynı gruptan sorarlar. Çok karıştırıp sormazlar, haberiniz olsun. Potasyum florürün iyonik karakteri daha büyük. O zaman polarlığı daha fazla diye sorarlar. Anlamadığınız yer olursa Zoom dersinde beraber geçeriz, üstünden bakarız. Şimdi arkadaşlar iyonik bileşiklerimizin özellikleri var. Çok çıkıyor bu özelliklerden. Birçoğunu biliyorsunuz zaten. Oda koşullarında hangi haldedirler? Katı halde olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Peki neden katı haldeler oda koşullarında? Bunun bir sebebi olması lazım. Çünkü iyonları arasında bir çekim kuvveti var. Buna elektrostatik çekim kuvveti diyoruz. Bu elektros... Bu bugün beni böyle sınıyor resmen ya. Çünkü iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvveti var ve bu çekim kuvveti ne kadar fazla ise, iyonlar birbirini ne kadar fazla çekiyorlar ise e, iyonları bir arada durma ihtimali çok daha fazla. İyonlar bir arada birbirine sıkı sıkı bağlanırlarsa e, hangi halde kalabiliyorlar? Katı halde kalabiliyorlar. O zaman kutucuk içine aldırdığım kelimeler, elektrostatik çekim kuvveti bizim kilit cümlemiz. Bu cümleyi gördüğümüz gibi bil ki bana iyonik bileşikle ilgili özellik soruyor. Bunu gördüğümüz gibi iyonik bileşik anlayacağım. Bir diğeri, herkes tuzun yapısını bilir. Tuzun tek bir taneciği mikroskopun altında incelendiğinde çok güzel kristal yapıya benzediği gözlemlenmiş. Bunu daha önce söylemiştik. Kristal yapılı ifadesini görürseniz, kristalleri saydamdır ifadesini görürseniz, kristallerinin çok çok düzgün bir geometrik şekilleri var. Şimdi birazdan göstereceğim. Bu düzgün geometrik şekil ifadesini görürseniz iyonik bileşikle eşleştiriyorsunuz. Şimdi iyonik bileşiklerin arasında, iyonik bileşikler biliyorsunuz hem artı yüklüler ve de eksi yüklüler. Artı eksiyi ne yapar? Çeker. Ama çektiği kadar da birbirleri arasında artılar ve eksiler arasında itme kuvveti de var. Ve bu itme ve çekme kuvveti o kadar müthiş bir şekilde birbirini dengelemiş ki düzenli bir yığın oluşturmuş. Bu aynı kar yağarken hiçbir kar tanesinin birbirine değmemesi gibi. Kar tanelerinin hepsi farklı yüklüler, birbirlerini hem itiyorlar hem çekiyorlar. O yüzden hiçbiri birbirine değmeden düzenli bir yığın şeklinde yağıyor. Buna iyonik bileşikleri benzetirsek, iyonik bileşiklerdeki bu yığına kristal ağ örgü deniliyor. Kristal ağ örgü ifadesini görürsek arkadaşlar direkt iyonik bileşikle eşleştiriyoruz. O kar tanesi yağarken gibi düşün, düzenli yığında sürekli tekrarlanan birimler var. Aynı kar bir daha Yağmıyor değil mi? Üzerinden milyarlarca, sonsuzlarca kar geçiyor üzerinden. Sürekli tekrarlanıyor o kar taneleri. Buna da birim hücre deniliyor arkadaşlar. Birim hücre kelimesini görürsek iyonik bileşikle eşleştiriyoruz. üç ve dördü tekrar toparlamak istiyorum. İyonik bileşiklerin arasında hem itme hem ne var dedik hem de çekme var dedik. İtme ve çekme kuvvetleri birbirine o kadar müthiş bir şekilde dengelenmiş ki bu dengeden dolayı düzenli bir yığın oluşturmuş. Bir kristal örgü yapmış. Ağ gibi bir örümcek ağında müthiş bir e, düzen vardır. Kristal bir ağ örgü yapmış. Örümcek ağı gibi düşün. E, ve bu ağda sürekli tekrarlanan e, yerler var, birimler var. Bunlara da birim hücre deniliyor. Şimdi aşağıda geometrik şekilde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hangilerinde birim hücre vardır? Şimdi birim hücre kelimesinin ne olduğunu bilmiyorsak, birim hücrenin nelerde gözlendiğini bilmiyorsak, benim bunu yapmamın mümkünatı yok. Birim hücre dediği zaman hangi tür bileşikler aklımıza gelecek? İyonik bileşikler aklımıza gelecek. O zaman hangisinde birim hücre vardır derse unutma, birim hücre neyin kodu arkadaşlar? İyonik bileşiğin kodu. Hangisi iyonik bileşiktir diyor. Metal, ametal, iyonik bileşiğim. Ametale, ametal, iyonik bileşiğim. Metalin yanında bir kök var. Tabii ki metal artı köklerin hepsi iyonik bileşik olur. O yüzden cevabım bir ile... Ay bu kalem beni vallahi tahtayı şimdi parçalayacağım ya. Yazmıyor da ya mübarek ya. İlk defa dedim ki hadi gideyim lisede anlatayım kendi okulumda. Hep ilk öğretimde anlatıyorum konuları. Hani liseye geldim, bana attığı kazığa bakın şimdi. Hangilerinde birim hücre var? Birim hücre diyorsa iyonik bileşikler arasında gözlenecek dedik. Metal, ametal. O zaman gözlenir. Ametal, ametal gözlenmez. Metalin yanında ne var? Kök var. Metalin yanında kök olursa bu bileşimde ne oldu? İyonik bileşiğim oldu. İyonik bileşikler İyonik bileşikler halk arasında tuz olarak adlandırıldığını biliyorsunuz ve tuzlar ne tür yapıdadırlar arkadaşlar? Tuzlar polar yapıdadırlar. Bunu herkes biliyor. Polar demek ne demek? E, tuzların hepsi suda çözünür. Suyun da ne yapıda olduğunu ben size söylemiştim. Su en iyi çözücüdür. Su polar yapılı bir bileşiktir. Hatırlarsanız geometrik şekli suyun nasıldı? Kırık doğru şeklindeydi. Kırık doğru olduğu zaman birbirlerine ne oluyordu? Asimetrik. Asimetrik olunca biz buna ne diyorduk? Polar diyorduk. E, tuzların hepsi suda çözünüyorsa şıklarda tuzları gördüğün gibi polar yapılıdır diyebilirsin. Hah, dediğim kristal ağ örgü bu işte. Sodyum klorürün aslında esas formülü bir kübe benziyor. Küpte kaç tane yüzey var? altı tane yüzey var ve her bir köşe bir atomu temsil ediyor. Ve sodyum klorürün esas formülünü kübün yüzeyiyle eşleştirirsek sodyum klorürün esas formülü aslında N A altı C L altı. Bu aynı C S C L gibi, sezyum klorür gibi. Bu da altı tane ama tuzlarda hep en sade hal yazılır. Bunlar sadeleşir. Tuzlarda en sade hal olunca aslında formülleri bu çıkıyor. Esas formülleri N A altı C L altı. Biz buna kübik kristal diyoruz. Kübik kristal. Küp şeklinde olacaklar. Unutmayın, tuzların en çok sordukları zaten sezyum klorürle sodyum klorür küp şeklinde. Ee, suda iyonların ayrıştığını biliyorsunuz, çözündüklerini ve elektriği ilettiğini biliyorsunuz. Hem sıvısı hem sulusu, bunu direkt geçiyorum zaten. Ha, ne hareketiyle iletiyor arkadaşlar? İyon. İyon hareketiyle iletiyor. İyon hareketiyle elektriği iletiyorsa biz buna ne diye öğrenmiştik daha önce? Kimyasal. Elektron hareketi varsa metal ve alaşımlar gibi onlar fiziksel. Her iyonik bileşik, bunun yanına yıldız koyalım. Her iyonik bileşiğim acaba yüzde yüz iyonik karakterli mi? Şimdi iyonik bileşikler elektron alışverişiyle kuruluyor. Evet, metal elektron veriyor, ametal elektron alıyor. Elektron alıp verirken az da olsa elektronlarını ortaklaşa kullanıyorlar. Çok çok az da olsa. O yüzden her iyonik bileşik yüzde yüz iyonik karakterle değil kesinlikle. Bunun yanına ünleminizi yazın. Ve tuzların erime kaynama noktalarına biz çok yüksek demiştik hatırlarsanız. Çünkü içerisinde metal barındırıyorlar. Hemen altta kovalent bağlı bileşiklere başlayacağım şimdi. Kovalent bağlı bileşikler neler arasında kuruluyordu arkadaşlar? Bunu bir sonraki videoya atayım ya, süre bayağı dolmuş.